Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren Gürsek'te Kim Ölür Tuçe ile ikinci versiyonuyla karşınızdayım. Bir önceki video çok sevildiği için ikincisi geldi. Asla tabii ki de hemen soru çekmedik. Videonun arasında üç hafta var tabii kardeşim. Başlıyoruz.
Üç haftadır aynı tişörtü giyiyorum arkadaşlar.
Bu sefer cezamız ne olsun? Biber, biber yeme. Tamam. İlk beş olan kazanır. beş olamayan kaybeder. üç tane acı biber yer abi. Başla.
Sen de şey yer misin? Arkadaşlar Eren kaybederse bunun içine diş macunu koyacağım ve bunu içecek.
Hayır.
Evet içeceksin.
Hayır. Başla kardeşim. Parkta bir reis var. Reisimin adı Selami. Selami kankası ne yapıyorsun? Ya kesin bak gene bir kızdan şey yiyecek abi.
Ya hayır, hep kız oluyor ya. Bir kere de şey olsun.
Al al.
Oğlum bu oyun cinsel <laughs> şey değil.
Al kesin gene gene. Tuğçe gene. <laughs>
Ya bana laf atma artık, yeter.
Pel Aa bak saygı duydu.
Hayır bu Pelin Su. Pelin Su.
Kızım yut sakızı.
Pelin Su.
Video çok kötü duruyor sakız. Dur bak yaştan başlayalım.
Tamam Pelin Su.
<laughs> Yut yut cidden yut.
Ve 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 ve.
Tamam. Bit yuttu mu? Yut. Yut yut. Ne eve? Yut kızım. Videoda kötü duruyor sakız.
Yuttum.
Tamam.
Vallahi yuttum ya.
Başla bebeğim. Aa ilk kim ölür kardeşim?
Şey bebeğim.
Çok iyi. Bir şey diyeceğim bak. Hızlı cevap vermemiz lazım. Fazla anahtar oluyor. Çabuk ikisinden birisi.
Tamam bir dakika. İlk ee, bu oraya sıksa bu ölür.
Ben sağdaki ölür diyorum. Bam.
No.
Çünkü baltaya atacak.
Olmayacak böyle bir şey beraber.
Hayır!
Boom! Direkt başladım.
Aa bir sıfır. Temiz, güzel.
bir sıfır bende.
beş anahtar. Bekle hızlı. Profesyonel modu açıyorum arkadaşlar. Rahatta kalın. Bekle burada beni alacağım. Rahatta kal.
Hayır yapamayacaksın.
Gene hikaye başlıyor kardeşim. Oha. <laughs> Aşiret de geliyor reis.
Kürtmüş bu.
<laughs> Help me. Kurtarın beni. Kurtarmaya geldiğini sanmıyorum.
Help me. Help me. Oo bak arkadan vurdu.
Kurtarın beni deyip millete daldı.
Sensin işte bu, anladın mı?
Ne alaka ya?
Tam sen ama.
<laughs> Ne alaka ya?
İnsanları sırtından vuruyorsun.
Hayır.
Yalancısın, hainsin, teröristsin.
Yalancı köpek. Bu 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 niye help me deyip run behind me, arkamdan koş birlikte dalalım diyor.
İnsanları yarı yolda bırakıyorsun. Run behind him. Okay. Ne yapacaksın dostum?
Aa sattı lan. Come here.
Come here.
Teke tek çağırdı. Aa o da ona geldi diyor. Oğlum, aranızda sizin nasıl bir muhabbet var?
O da ona... Aa, oğlum bu Ezel lan.
Kanka.
Ezel'deki Cengiz değil mi lan bu?
<laughs> Şerefsiz arkadan vuruyor.
Dolandırıcı bir adam, ha, dikkatli ol. <laughs>
Uyarırım kardeşim. Hangisi?
Net o ölecek. Baksana arkadan adam çağırdı çünkü yani.
Soldaki mi? Benim beynim durdu. Sağdaki diyorum ya.
No. O ölecek.
Bir şekilde öldürürler bence ya. Aha. Hayır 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 hayır. Hayır Cengiz hayır. Hey.
Evet Cengiz, evet.
Hayır ya.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır kazan.
Ya ben kaybettim. Niye yapışayım? Kendine çak.
Ya bana ne ya? Bana ne?
Kendi kendine çakış ya. <laughs> Allah kaybediyorum burada ya.
Dostum bu hayatta her zaman böyle olacaksın işte benim gibi.
Benim beynim durdu ya. <laughs> Ha bitiyor.
Ding.
Benim beynim durdu. iki sıfır olamaz.
İşte böyle.
Kaybedemem bu oyunu.
Ha, ne haber?
Hayır. Hikayemiz ne abi? Ha. U- uyuyan adam.
Adam on iki saattir uyuyormuş. Bu da müzik dinliyor. Bu da sinirlenmiş.
Adam emekçi be, emekçi. Birazcık saygının olsun, terbiyesiz.
Demiş ulan yatıyoruz ulan.
Bak saat on iki olmuş. Hangisi ölür aga? Ya bence sağdaki köpek ölmeli ama bu bence hoparlör kafasına atacak.
Zaten. O yüzden bu ölecek.
Sağdaki mi ölecek, soldaki mi?
Bu ölecek.
Hoparlör atar, soldaki ölür kızım.
Hoparlörü atmaz. Bu onu gider vurur.
Ben sağdaki diyorum. Hayır bak bu kadar çok yanlış yapmam. Hoparlör bunun kafasına atsın ya. Hayır ya. Ya bu kadar kolay olmamalı. Bu kadar kolay olmamalı ya.
Boom! Boom!
Hayır ölme. Öl. Ha, üç sıfır nasıl olabilir? Odaklan odaklan dur.
Man, yeah man, yeah man.
Odaklanacağım, hayır ben geri döndürürüm buradan.
Leonardo DiCaprio. Elite Omar.
Odaklanmam lazım. Odaklanmam lazım. Beynim acıyor. Dur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hiç. <laughs> Gel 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 gel.
Hain ya. İlk kim ölür?
Ya kim ölebilir? Tabii ki de bu mal ölecek.
Sağdaki mi? Soldaki mi?
Yo bir dakika, bir dakika. Ama kesme hızına bağlı değişir bu durum.
Evet.
Kesme hızına bağlı dal bunun kafasına da düşüp ölebilir. Ya da o bindiği dalı kesmiş olur.
Sence hangisi?
Hmm. Ben alttaki diyorum ya.
Ben her ihtimalle sağdaki ölecek. Çünkü bu ağaç devrilecek bence. Hayır o ağaç düşmesin ya! Ya bana ne, bu ne? dört sıfır ne? Koyacağım kafayı şimdi.
Ne kızıyorsun be?
<laughs> Benim, benim videomda kazanamazsın ya.
Kes artık, bu benim.
Hayır.
Artık bu benim.
Hayır ya. Hayır ya.
Eren Army bitti. Tuçe Army başladı.
Oha, Eren Army bitti dedi arkadaşlar. Linç, linç.
<laughs> Ah, hayır dostum, şakaydı.
Linçleyin. <laughs> Linç.
Bu bir şaka.
Eren Army'ye kimse laf yapılmaz.
Şş, yok yok yok. Çabuk özür dilerim.
Hayır. Aa dört sıfır, hayır tamam odaklanıyorum. Aha gene gacı, gene gene Tuğçe.
Hayır, Pelin Su.
<laughs> Tamam Pelinsu bu sefer abi.
Pelin Su.
Bu sefer almam lazım. Bu kimin manitasıydı ben unuttum ki.
Ne diyorsun? Dur bekle, ikisi de sıçıyor. Bu nereye girecek?
Kızlar tuvaletine girerse bu ölür abi. Ölmeli, kız bunun kafasına vurmalı yani.
Tabii kız sinirlenecek. Aa, ne bakıyorsun bana diye.
Ah kulağım. Hayır git buradan.
Kulak kaçtı.
Bunun, bunun ölmesi lazım. Abi ma- sence?
Bir dakika, o gülüyor, o sinirlendi. O zaman kız bunu öldürecek.
Bence manitası bunu öldürecek.
O onun manitası mıydı?
Ha ama bak bir çılgınlık yapıp bu
Tamam, kim öldürürse öldürsün. Sonuçta o ölecek işte.
bu mu ölecek sence?
Evet.
Emin misin? Ben de bu diyorum abi. Ama belki bu gidip şey öldürebilir. Oh be.
Bak gördün mü? Çanta ekmeği koydu.
Tamam. Kaybedeceğim de çok. Ben belki soldaki ölür dedim de tamam.
dört bir. dört bir.
Ay, ay ikimiz de bildik bunu.
Tamam dört bir işte. Sen daha yeni bir tane bildin.
Az önce zaten dörttün kızım. beş iki.
Sen daha yeni bildin. Ha beş iki. Ha bu arada bu arada e, geçen videoda yaptığım şeyi açıklıyorum arkadaşlar.
dört bir mi? dört bir dedi.
Bu hala farkında değil.
Ne yaptın?
E, geçen videoda ben bir elde e, aslında ölen kişiyi söylemedim. Yanlış söyledim ama sen fark etmeyince ben bilerek dedim ki evet ben onu demiştim diye.
Ha, her türlü kaybettin mi ya? Her türlü kaybettin mi? Eee. Eee. İsmet Adaları ve hangisi ölür kardeşim?
Bu nasıl bir koşuş ya?
İnsan koş.
<laughs> Bu yürüyüşü yapsan çok gülerim.
Hı, hırsız o, hırsız olsam böyle koşmam bu arada.
Ne olur böyle bir yürüyüş yapsan.
İlk kim ölür sence?
İlk kim ölür?
Kız ölmez. Şu ölebilir. Kız bu çaldı sanıp. Ben yorum.
Evet.
Ya ben ben cevap verdim burada.
Bir şey söyleyeceğim. Sabahtan beri tükürdüm bu.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar osurmuyorum. Şey koltuktan sesler geliyor.
Sence sence hangisi abi?
Ee, şey evet dediğin gibi.
Soldaki mi?
<laughs> Evet.
Haksızlık şey çaldı. Ben de soldaki diyorum. Hayır ya, hayır ya.
Kafana müziği.
Kim ölecek ya? Ne oluyor?
K- kız mı ölecek?
Ya araba ne alaka, bize bunu göstermediler ki.
Ne oluyor lan? Jackie Chan, oha!
Kanka John Wick'e döndü olay.
<laughs> Oha, what the fuck, Ninja Warrior.
Woo! De ben demiştim.
Ne oluyor lan? Şu an çok heyecanla izliyorum abi. Son hiç umurumda değil, şu an bunu izliyorum, merak ediyorum. Bence ilahi adalet vuracak birisini. What the fuck man ya? İkimiz de bilemedik.
Hayır yo, ben bildim.
Sen ne dedin?
Ben bu adam demiş.
Ya acı biberim ver ya, acı biberim ver ya. Dur iki, iki tane ver. Ben sana geçen gün üç tane vermiştim.
Yo. Tamam arkadaşlar, çok ağladı, ben de bir şans daha vereyim dedim.
Üç tane avans.
Ama öncelikle bir şey istiyorum, bir şey istiyorum.
Ben sana üç avans vermiştim. Efendim.
Ee, o adamın hırsız yürüyüşünü yapmanı istiyorum.
Hayır.
<laughs> Lütfen yap.
Nasıl yapmıştı?
Hadi bir twerk atar mısın rica etsem?
Sapık ya, sapık. Allah'ın sapığı, ruh hastası ya. Bu Tuğçe kapatırsın. Arkadaşlar Tuğçe'nin kanalında açıklama kısmında var. Gidip abone olabilirsiniz.
<laughs> Lütfen bana abone olur musun?
Geleceğin YouTuber'ı. Tamam, son üç avans veriyorsun bana değil mi? Bence de veriyorsun, aynen.
Veriyorum.
Kesin veriyor.
Kardeş.
Duygusal. Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Fırtınada ağaçlar.
Nasıl çıtırdar bilir misin? Üç tane. Bunlar Tinder mı ya? Tinder Gold indireceğim. <laughs>
İşte bu bizim toplumumuzu yansıtıyor evet.
Ya Tinder indirirsen Marmara doksan beş kilometre yazmış orada böyle. <laughs> Marmara bölgesine gireni direkt avlamak istiyor böyle.
Tinder kullan <laughs> Tinder kullanmak böyle sonuçlara yol açabilir.
<laughs> Aa bir dakika.
Ne?
Hmm, sence hangisi?
E kim olacak? Aa, bak bu burada duracak, durmaya çalışırken bu öndeki arkadaki salak onu itecek. Ben niye sana ipucu veriyorum ya?
Aha, ben tam tersini düşünüyorum. Ben ben liberalim kardeşim.
Bu öndeki öndeki ölecek.
<laughs> Bence bu ölecek, telefonu var.
Telefona bakmayan.
Bunun telefonu yok çünkü ölmeyecek. Bu telefonu olan ölecek.
Bekle, bekle, seyret, seyret, seyret. Adam nasıl?
Bitch! Kiss my ass bitch you mar. Kaç kaç?
Ya bana yapma diyorsun öyle şeyler, sen yapıyorsun.
beş üç mü? beş iki mi? <laughs> Hayır, el hareketi çekiyorsun.
Ben de yapacağım.
Sözlü küfür yasak. Mesela amına burayı kestim mesela şu an. Kaç oldu? beş üç mü? iki var, iki fark var. Bana üç avans vermiştin. İlkini kullandım, ilkinde puan aldım. Diğerlerinde de puan alırsam ezdim abi. Murtaza sıçıyor.
Açıklama yapma. İpucu alıyorsun.
Ben sana ipucu veriyorum ya.
Tamam. Ne
Yani Murtaza sıçıyor abi. Orada bir tane Mehmet var. Mehmet'in tuvaleti gelmiş. Mehmet kapısı koldan geçiriyor elini ya.
Mehmet diyor, kardeşim hadi iki saat oluyor.
Sence hangisi?
Şey tuvaletler bu. Cami tuvaletler.
<laughs>
<laughs> Sınırsız kullanmak.
Bak bak hayır diyor bir de, eliyle hayır yapıyor. Kardeşim çık, adam kabız belki, basurum.
Bir de o oradan yapıyor. Oradan onu nereden görsün?
Çok kuru fasulyeymiş değil mi? Vuruyor kapıya. Sence hangisi?
Çiğ köfte yedim. Bence adam sinirlenip içeridekini şey yapacak.
Ya da soldaki içinde artık o kadar çok bok birikecek ki bo <laughs> hani bok yetmezliğinden ölecek ama çok boktan ölecek.
Suratına mı?
<laughs> Boktan bir ölüş olmaz mıydı öyle ölseydi? <laughs> Cem Elemeze <laughs> Fundamentals.
<laughs> İğrenç bir espriydi ama çok güzeldi. Oğlum hem iğrenç hem çok güzeldi espri. Niye öyle bir şey oldu?
Komik espri. Cem Yılmaz. Mizah adam. Hangisi sence?
Hadi ama ben ne dedim?
Sağ mı?
Oturan oturan sıçan ölecek.
Ya ben de o demek istiyorum da korkuyorum şu an. <laughs> Uykum geldi.
Fikrini değiştirme lütfen.
Videoya odaklanamıyorum. Tamam ben soldaki diyorum ama. Sıçıp içindeki bok patlayıp ölecek. Hayır ya, sinirlenip gidip o adamı öldürme ya. Bir dakika.
Adam ne dil çıkarıyor sıçarken?
Boku çekiyorsun kardeşim, bir asa gelir mi?
Bir dakika. Hayır. Oha! Dediğim de ama benim dediğim oldu ama ölmedi.
Kanka sen bu ölecek dedin, o öldü işte, benim dediğim oldu.
Ama içinde bok biriktirir sonuç olarak.
Ya ne alaka?
<laughs> Kardeşim Ece kokuyu neden çektin ya?
<laughs>
Son şans, bunu kaybedersem aldın. üç avans vermiştin. Ya bunlar bitmedi artık ya. Haydar'la versus. İkiniz de <laughs> gerizekalı.
Koydum. İkisi birden öldü adam ne yapıyor?
İkisi de oha. Aa Taps efsane sana söyledi. What the fuck man?
What are you doing now bitch?
Savaş çıktı.
Karlofça Anlaşması <laughs> Tarih dersi.
<laughs> Mohaç Muharebesi iki D Animation. Aa sağdaki ölecek. Ama arkadaşlarını çağırabilir.
İkisi birden ölecek.
Mavileri aşiret çağırıyor. Sence hangisi? Ben sağda ya mantık olarak sağdaki artık yapmışız.
Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Elinde şey var ya, bence öldürür.
Değil mi? Sağdaki ölecek diyorum ben. Sence?
Ben bu mavili ölecek diyor.
Mavi mi ölecek? Bence de mavi ölecek.
Evet. Hayır ya, sen o demiştin.
Ben de mavi dedim ya, bu sopa var diye bu ölecek dedim.
Allah kahretsin dostum.
Ne diyorsun sen?
Evet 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 evet. Yani böyle bir aduket.
Easy'ydi bu arada.
Çok kolaydı. Ya bunu bilmeyen de ne bileyim yani.
Bunu da kazandım. Bir şey diyeceğim.
Ne bileyim ya.
Eşitlendik şu anda. Al.
Üf, gittin kendine avans verdin, bir şeyler yaptın yaptın.
üç tane ben de sana geçen videoda vermiştim. Bana ne?
Bana ne vermeseydin.
Kaybeden alır. İlk kaybeden kaybeder. Aha. <laughs> Klon N P C.
Sokağa çıkma yasağı başlayacak.
<laughs> Yaşa. N P C'ler oyunda. <laughs> Bu sen.
<laughs>
<laughs>
Ya vallahi koltuk yapıyor.
Aynen aynen koltuk yapıyor. Yavaş ya.
Abartmıyor mu bu da biraz? Osuruktan ölen ilk insan.
<laughs> Ölürsün bu arada. Kuru fasulye yersen ölürsün abi.
Hayır, azot mu atıyor, ne atıyor anlamadım.
<laughs> Azot atıyor. <laughs> Metan gazı atıyor. Sence hangisi ölecek?
Bence adam kokudan sinirlenip onu öldürecek.
Ya ben de öyle düşünüyorum ama.
Ya bir git, sen de hep benimle aynı şeyi düşünüyorsun ya.
Ya kokudan al, kokudan ölecek diyorum, tamam. Bence ama sinirli. Eee easy'ydi bu ama. Tamam ver acı biberimi ver ya. <laughs> Acı biber yiyeceğim.
Otur, sen şimdi kurbansın. This is my kurban. <laughs>
Kurban mi? This is my İngilizce, kurban yabancı. Burada bir biber.
Sen acı biber yerken ben kek yiyeceğim.
Tamam üç tane dedik abi. Tecavüze uğruyor gibi hissediyorum ya. Zorlu ceza yapıyorlar bana. Biber yedirtiyorlar arkadaşlar. YouTuber olmak çok zor.
Yalan.
Biz ne acılar gördük. Of çok lezzetli kokuyor.
Biraz sonra olacaklardan sorumlu değiliz.
üç tane dedik. Ah çok güzel lan.
Hile yapma, hile yapma. Ye. Acı mı çok?
Sen kayısı mı yiyorsun? Ne alaka? Aa! Güzel güzel.
Nasıl güzel ya? Hayır böyle deme, hiçbir zevki kalmıyor.
<laughs>
Acı çeker misin biraz?
Acıymış lan.
A S M R.
Ay!
<laughs>
Acı çekiyorum burada, sus köpek. Hıçkırık yaptı.
Ben osurunca kızıyorsun, sen geliyorsun.
Ben acı yiyorum. Ben şu an sıçsam bile. Bak.
<laughs> Bir de bayıl istersen.
Yalan üç tane arda arda sıkıyorsa.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Saçımın arkası peki.
Hadi bitti bitti bitti.
Hı?
Video bitti tamam. Video bitti.
Arkadaşlar game over. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi I love you guys.
Acıymış lan.
I love you so much. Ben
Limonata bunun için mantıklı bir fikir değil.
bunun hatırına bak. Bak ne kadar yükselteceğim. Bunun hatırına beni takip etmelisin. Ve tutturuyorum.
Bize teşekkür arkadaşlar. Tuğçe'ye daha çok video istiyorsanız bu videolar hakkında sakın. Hala abone olmasanız bir şey abone olmayı.
Ayağım gitti.
Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, kendinize çok hoşçakalın. Gülmeyi asla unutmayın. Bay bay. Öldün mü lan? İyi misin?